Evet, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi haftalar.
Senin kulaklığın yok galiba Tansu, sesim geri geliyor bana.
Çok da ya sizi bekletebilir miyim 2 dakika? Ama nasıl yapacağım?
Beklet, beklet.
Bir saniye.
Evet, ben de şu anda trafikteyim. İstanbul'da bir korona sakinliği var. Her ne kadar trafik şu anda yürümüyor olsa bile korona bütün ekonomiyi vurmuş durumda. Bütün iş yerleri bir şekilde evden çalışma düzenine geçmişler. Çalışabilenler, bütün çok uluslular, çok uluslu olmayanlar, yerliler, çalışabilenlerin hepsi evden çalışıyorlar. İşte ücretli yıllık izinleri kullandırılıyor bir sürü elemana, bir sürü elemana ücretsiz izin veriliyor. Evden çalışabilenler evden çalışıyor. Kısacası bütün hayat bu virüse göre kilitlenmiş durumda şu anda. Daha da kilitlenecek şu anda benim anladığım kadarıyla başındayız. Şimdi sokakta geçerken ben görüyorum bayağı bir maske alışkanlığı da başlamış herkeste. Hem de şık şık maskeler de kullanıyorlar, böyle ucunda filtreler olan. Başka bir konu var mı senin şey yaptığın Tansu?
Aslında yok Cemil Bey ama yani bu nereye kadar varır sizce? Bu yani sokağa çıkma yasaklarına falan dönebilir mi? Hatta dün akşam İYİ Parti'den öyle çağrılar vardı.
Evet, şimdi bu muhalefetin sevincini de ben açıkçası, yani herkes tebrikler içinde süper gidiliyor her şey falan. Süper olan şey ne? Hayat durdu. Yani bu hayatın durmasının bedeliyle o virüsün vereceği zararın çok iyi hesaplanması lazım. Yani tabii ki bu virüs salgınından dolayı bir hastalık dalgası oluşuyor ve bu hastalık dalgasından dolayı bir takım insanlar hastaneye düşebiliyor ve hatta ölebiliyorlar. Yani böyle bir durum var ortada. Fakat bunun uzun vadede, yani mesela bünyesi zayıf diye 100.000 kişi ölüyorsa, şimdi bu ölümlerden de böyle sayı falan olarak bahsedince bazı insanlar da huzursuz oluyor ama artık öyle bir noktaya geldik ki hayati kararlar veriliyor. Yani mesela İtalya'da doktorların verdiği kararlar şöyle şeyler oluyor. Bu mu yaşasın, bu mu yaşasın? İkisini de kurtarabilirler. Fakat bir tanesini kurtarmaya yerleri veya aletleri var.
böyle kararlar veriyorlar. Şimdi böyle kararların
Çok kötü aslında. Çok yani verilecek karar değil ama vermek zorunda kalıyorlar değil mi? Sonuçta yapacak bir şey yok.
vermek zorunda kalıyorlar. Şimdi zaten buradaki bu işteki en önemli mücadele bu kararları verecek noktaya gelmemek. Yani bu kararları ne zaman veriyorsun sen? Aletin, edevatın, doktorun yoksa ve aletin, edevatın eğer aletin, edevatın, doktorunun ötesinde bir hasta sayısı geldiyse bu kararları vermek zorunda kalıyorsun.
Yoğun bakım dolduysa
Ben şimdi dün New York valisini de dinledim. New York valisinin de söylediği şey şu: bu dalgayı ne kadar hafifletebilirsek o kadar işte yani sağlık sistemine ne kadar az yüklenerek atlatabilirsek bunu, amaç budur diyor. Başka bir amaç yok yani. Hani hasta olmayacak, yani hasta olacak birisini hasta olmayacak hale getiremiyorsun, kurtaramıyorsun. Böyle bir şey yok. Yani hastalığın bulaşma hızı, bulaşıcılığına baktığın zaman çok bulaşıcı bir hastalık ve eninde sonunda bulaşacak. Sadece bütün yani bu hastanelik olacak insanları aynı anda bulaşıp hastanelerin tıkanacak hale gelmesi. Biz de bu açıdan bence çok iyi bir durumdayız. Bu özellikle şehir hastaneleri falan yapılırken Kemal Kılıçdaroğlu söylemişti ya, yakında hasta bulamayacaksınız, şey mi yapılıyor diye. Yani o hastane altyapısı bizde hakikaten çok iyi. Bizim bu gripten korkmamamız lazım. Yani tabii daha o aşamaya gelmedik. Çünkü bizde de o dalgayı azaltma diye bir hedef var. Yani bizde de o dalga artarsa sonuçta bizim sağlık sistemimiz iyi ama böyle müthiş bir anda 10 misli hasta gelirse bu sefer senin yoğun bakımı değil hiçbirisi.
yoğun bakım kaldırmaz.
Yani bacağın kırılsa da gidip bakamıyorsun yani.
Evet, kaldırmaz.
Bu sefer yani sadece korona değil, hangi hastalığı olursan ol hastane sana hizmet veremeyecek hale geliyor.
Evet.
O yüzden şu anda alınan tedbirler doğru. Ben bazılarını fazla da buluyorum ama tabii ben fazla bulurum, öbürü az bulur. Hiçbirimizin dediğinin ne olduğu belli değil. Çünkü ilk defa olan bir salgın bu. Yani bu virüsün işte yayılıp yayılıp sonunda yok olup gideceği mi belli değil. Sezonel olarak mı kalacak, hep mi kalacak, ne olacak belli değil. Dolayısıyla
Evet. Şöyle şeyler söyleniyor Cemil Bey. Bu bazı profesörler yazın ortadan kalkacağını düşünmeyin falan diye söylüyorlar. Önümüzdeki yılın sonbaharında, hatta önümüzdeki yılın baharına kadar bunu çekeceğimizi söyleyenler var.
yani benim hissim bir takım tedbirler alınıyor. Bu alınan tedbirler gerektiğinden daha fazla görüyorum ben. Özellikle bizim ülkemiz için. Başka ülkelerde, yani mesela Avrupa'da yaşları çok yüksek olan ülkeler var. Ondan sonra işte İran'da mesela sağlık sistemi berbat, felaket. Çin'de öyleydi, hastane kurmak zorunda kaldılar. Şimdi oralarda daha hayati ama bizde bu kadar ben hayati bir durum olduğunu düşünmüyorum ama bu tabii sadece bir izlenim. Bunu en uzman doktora da sorsan şu anda, en uzman doktor da yani iyimser olanları da var, kötümser olanları da var. Yani ben hiç bir saçmalanıyor, gereksiz panik diyenlerini de duydum. Tabii bunları doktorlar açık açık söyleyemiyorlar. Şahsi şeyde söylüyorlar sorduğun zaman. Ama açık olarak o evren, yani şu anda dünyada geçen küresel söylemin dışında bir şey söylemeye cesaret edemiyor hiçbirisi. Ama şahsi şeylerini sorduğun zaman bu hiç önemsiz diyenler de var.
Evet.
Ha bu çok önemli, insan yani çok kötü olacak diyenler de var. Dolayısıyla uzman olmak da bu işi çok fazla değiştirmiyor. Ne olacağını kimse göremiyor.
Evet.
Ama benim şahsi hissim, hayatın bu kadar durmasının bedeli biraz ağır olacak. Şu anda bizim konsantre olmamız gereken şey bu. Ekonomik önlemlerin alınması lazım.
Evet. Bununla ilgili tedbirleri de açıklayacakmış bu hafta içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sanırım üzerinde çalışılıyor.
Yani çok ciddi, çok
Yani ama çok meblağ büyük olur gibi geliyor bana.
ciddi tedbirler alınması lazım. İşte artık vergiler mi toplanmayacak tabii. Zaten bir savaş halindeydik. Zaten hani hem şirketlerin hem de devletin de zaten ekonomisi öyle bolluk içinde değildi. Bir de bu üstüne gelince tabii ağır bir fatura olacak bu. Bu faturanın azaltılmasına uğraşmamız lazım. Çünkü bu sağlıkla ilgili kısmını, sağlıkla ilgili yatırımı zaten 17 yıldır yapıyor AK Parti. Biz her türlü hastalığa hazırız şey olarak. Yani bizim sağlık sistemimiz hakikaten dünyaya örnek olacak bir sistem ve bunu da test edeceğiz şimdi. Bu salgın da bizim sağlık sistemimizde test edilmiş olacak. Yani ve ben o testleri başarıyla geçileceğine inanıyorum ama ekonomik olarak ne olacağını kestirmek çok zor. Şu anda hakikaten durdu bütün şirketler, her şey durdu. Yani bütün,
Evet, daha Türkiye'ye yaklaşmadan biz bunları söylemiştik Cemil Bey. Böyle şeyler olabileceğini falan konuşmuştuk sizinle.
evet, hepsini konuşmuştuk. Aman olmasın demiştik falan ama oldu.
Ama oldu.
Yani ne yazık ki oldu.
Bir de Cemil Bey, şu sosyal medya manyaklarından bahsedelim bence. Acayip karıştırıyorlar ortalığı, insanları zaten korku içinde pek çok insan. Daha da işi abartıyorlar. WhatsApp gruplarından olup olmadık mesajlar paylaşıyorlar. Belge diye kağıt parçaları paylaşıyorlar. İnsanları daha da korkutuyorlar. Yani bunlara bir çare bulmak gerekiyor bir şekilde ama nasıl olacak bilmiyorum.
Yani ben de bilemiyorum sosyal medyaya nasıl bir çare bulunur açıkçası. Bu sosyal medyada bunları yapanlar her şeyde yapıyorlar bunu. Yani savaş olduğu zaman da yapıyorlar, terör eyleminde de yapıyorlar, depremde de yapıyorlar. Şimdi tabii o kadar müthiş bir korku yayılıyor ki dünya çapında. Teröristlerin ve trollerin aslında tam isteyeceği bir dünya. Sen şimdi düşün, bir terörist olsan, bir PKK'lı terörist olsan veya bir DHKPC'li veya IŞİD'li neyse herhangi bir terörist olsan, hedefinde de Türkiye olsa veya dünya olsa ne istersin? Hayat dursun. Kimse evden çıkmaya korksun. Yani terör değil mi? Korku. Terör zaten korku.
Evet, tam anlamıyla o oluşuyor.
Yani şu anda ki olan durum tam teröristlerin isteyeceği bir durum var. Dolayısıyla bizim bu psikolojiyle de mücadele etmemiz lazım. Çok önemli bu. Yani virüsün vereceği zarardan çok daha büyük bir zarar veriliyor şu anda topluma. Ben öyle hissediyorum. İnsanlar birbirlerine şüpheyle yaklaşmaya başlıyorlar. Yani ulusal bazda, küresel bazda baktığın zaman ırkçılık başlıyor. İşte Çinliler kötüdür, İtalyanlar bilmem nedir, İranlılar
Yok Araplar kötüdür. Bir ton şey var Cemil Bey.
bir ton şey çıkıyor.
Herkes tutturduğu yerden gidiyor.
Ha şimdi şu anda henüz yok. Çünkü daha 15-16 tane vaka var ama bu her iki günde bir, üç günde bir belli ki bu vakaların sayısı artıyor. Bu sayılar artmaya başladığı zaman bu sefer insanlar birbirlerine bak bu virüslüydü, bu hastaydı, bu bana bulaştırdı diye. Bu sefer bir de böyle bir durumda çıkacak ortaya. Ben ondan da endişe ediyorum. Yani toplumun bütün arabayı da park ediyorum o arada da. Toplumun bütün dokularını bozacak bir şeyle karşı karşıyayız. Bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Virüsün ve sağlığın önlemleri alınmış durumda. Bunun önlemlerine konsantre olmamız lazım. Sağlık Bakanı'nı herkes zaten takdir ediyor. Yani hakikaten çok proaktif, hiçbir ülkede olmayacak şekilde bir kriz yönetti. Ama bunda zaten hazırdık biz. Bu krize hazırdık biz. Hastanelerimiz hazır, her şeyimiz hazır. Dolayısıyla diğer bu işin psikolojik ve ekonomik kısmına çok konsantre olmamız lazım. Bundan sonra önümüzdeki 2 ay her geçen gün vaka sayısı artacak, pompalanan korku artacak.
Ben çok fazla ölüm olacağını düşünmüyorum Türkiye'de. Hatta inşallah hiç olmaz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Ümit ediyorum ve tahmin ediyorum. Ama mesela bir tane ölüm de çıktığı zaman orada da daha da panik de artacak ki çıkacak yani. Şimdi Türkiye'de de gripten kimler ölüyorsa onlar koronadan ölecekler. Ha belki 3 ay önce ölecekler ama ölecekler. Şimdi onun üzerinden de bir korku yayılıp iyice hayat kilitlenilip sokağa çıkma yasakları ilan edilip herkes birbirine sen virüsü bulaştırdın bana, sen olmadın bu hale gelirse ben burada İngiltere'nin şu anda çok eleştirilen bir açıklaması vardı. İşte yani bırakacağız bunu, toplum bir yerden sonra bağışıklık
Şu anda geri adım attı ama biraz.
geri adım attı, geri adım attı, yapamadı.
Yapamadı ya.
Ama yani işin gerçeğinde ne kadar engelleyebildiğinde soru işareti olduğu için yani eğer bu işlerin dozajı kaçarsa ben o İngiltere'nin söylemini daha da mantıklı buluyorum. Çünkü onarılmayacak zararlar verebilirler. İşte şeyler kalktı, değil mi? İmamlara da izin verildi. Camiler kapatıldı.
Camiler, işte barlar, publar, kafelere de gelebilir sıra.
Barlar kapatıldı.
Bilmiyorum artık.
Okullar kapatıldı.
Bilecek.
Ondan sonra fuarlar kapatıldı. Turizm kapatıldı. Her şey kapatıldı. Şimdi nereye kadar bu yani? Nereye kadar? Sonuçta da böyle Ebola gibi her bulaşanı öldüren bir virüs de yok. Dolayısıyla bakalım yani
Her şeyi iyi tartmak gerekiyor, doğru.
her noktada bir kere bu bir noktaya gelecek ki artık şimdi 16 tane var bu. Bakacaksın 2 gün sonra 18.
18 Cemil Bey.
Bakacaksın 2 gün sonra 36 olacak. 72 falan. Bir bakacaksın sayı binlere gelmiş. Yani daha şey günleri yaşıyoruz biz yani şu anda daha bu korkunun başındayız. Bu korkunun ilerlediği hallerini biraz hayal edip korkmamak lazım yani.
Korkmayalım. Tedbirli olalım. Zaten belli tedbiri. Ellerini temiz tut.
Ya ellerini temiz tutsan da bir yere kadar. Yani bunun ellerimizi tabii ki temiz tutalım.
Evet, doğru.
Tabii ki temiz tutalım. Ama
Mesafeni uygun tut.
mesafeni uygun tut. Ama ne kadar bu? Yani hayatın boyunca mı böyle yaşayacaksın artık sen? Artık hayatı boyunca Türkler gördün mü birbirlerini öperler, ederler, sarılırlar. Ondan sonra. Hayat boyu yok mu artık?
Türklükten uzaklaşacağız belki.
Hayat boyu yok mu artık bu yani? Kimse öpmeyecek mi? Herkes artık maskeyle mi çıkacak? Bir de diyelim ki ya sen o kadar müthiş tedbir aldın ki korudun.
Ne olacak bu sefer bu insanlar sokağa çıkamayacak hale gelmiş olacaklar. Yani sokağa çıktığında yaşayamayan insanlar olmuş olacak.
Evet, o yanı da var.
Dolayısıyla bu salgının yavaşlatılabildiği kadar yavaşlatılması, ama dediğim gibi demin 1000 oldu, 2000 oldu, artık baktım her yere yayılıyor bu. O noktayı da iyi karar verip bu karantina bilmem ne, kapatma bilmem ne, bunları da hemen o noktada artık şey yapmak lazım, açmak lazım. Tamam, hastalık yayıldı. Biz artık hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Bu moda geçip hemen o yasakları kaldırmamız lazım. Yani o noktayı çok iyi tespit et. Şu anda doğru yasakların olması ama yani hayatın durduğu her günün maliyeti o kadar büyük ki.
Evet, başka.
Bunu
Bu mesela görünmez canlar gider olabilir. Fakirlik, açlık, buna benzer şeyler doğabilir.
tabii herkes, insanlar iflas edecekler, hayatlar batacak, intiharlar olabilir.
Başka problemler var. Evet, intiharlar olabilir.
Yani çok büyük trajediler yaşar toplum. O yüzden bunu yani çok iyi hesaplamamız lazım. Bir noktada
Düşünüyordur bence bilim kurulu, bunu da düşünüyordur, bunu da hesaplıyordur gibi geliyor bana.
yani tabii ki yayılmadığı müddetçe yaymamaya çalışacağız ama yayıldı teşhisini de doğru günde doğru noktada koymak lazım. Bak, bu hastalık yayılmıştır. Artık bunu yaymamakla değil, olanları tedavi etmekle uğraşıyoruz.
Evet, doğru.
Bütün konsantrasyonumuz budur ve de aynı zamanda bu duran ekonomiyi kaybettiğimizi telafi etmek üzerine çalışıyoruz. Yani o nokta gelecek. Benim tahminim yaklaşık 1-1,5 ay sonra gelecek o noktaya.
Evet.
Yani
Ben mesela okullarında hemen bu Nisan başında açılabileceğini pek düşünmüyorum.
açamayacaklar ya. Bir de öyle müthiş bir küresel toplum baskısı var ki.
Evet.
Ya Trump'ı tefe
Çocukları okula yollayamayız zaten. Bana öyle geliyor. Onlar da korkuyorlar yani.
Yani Trump'a da şey yaptı adam.
Gitmek istemezler.
Hani millet panik olmasın diye bir şey olmaz falan dedi. Oo, nasıl? Tefe koyuyor yani Trump'ı indirmek için de bir malzeme, bütün küresel şey çete birleşti. Bu virüsü kullanarak Trump'ı da indirmeye çalışıyor. Yani bir korku pompalanıyor. O korkunun hedefi biz de değiliz aslında sonuçta.
Evet.
Çin'le Amerika birbirlerine bir korku pompalıyorlar, bir iftiralar atıyorlar. Biri birine diyor sen yaptın diyor, öbürü öbürüne sen yaptın diyor. Bir de burada da bir savaş var. Bu savaşın bu defa hedefinde biz değiliz. Hani Suriye'de bir şey olduğu zaman hedefinde biziz. Irak'ta bir şey olduğu zaman hedefinde biziz diyebiliriz. Ama bunun hedefinde biz de yokuz. Ama bu korkudan fazlasıyla payımızı alıyoruz.
Evet.
Yani birileri sürekli fırsattan istifade ediyor. Yani ben bundan bir şekilde faydalanayım diyor yani. Şey diyorlar, bu işte bu kriz sonrasını hazırlıyor bazı liderler.
Öyledir korku.
Böyle söylemler var. Mesela Merkel'in, Johnson'ın, Macron'un, hatta Trump'ın.
Ya Amerika'daki finansal düzen patladı sanıyorum. Yani çünkü para basa basa.
Evet, evet öyle gözüküyor.
Bunun artık bahanesi midir bu? Sebebi midir? Sonucu mudur? Bilemiyorum ama orada da yani bir, bir finansal bir şey, bir durum var ortada. Bir para el değiştiriyor. Bir şirketler batıyor. Ya bakalım göreceğiz hakikaten en öngörüsü kuvvetli insanın bile 3-5 gün sonrasını göremeyeceği günler yaşıyoruz.
Zor günler.
Bir sürü yerde seçimler, İngiltere'de bir yıl ertelendi seçimde. Hiçbir seçim olmayacak. Amerika'da ertelenebilir. Yani her yerde her yerde olağanüstü hal falan.
Başka yerlerde de var. Doğru.
Sinema gibi günler yaşıyoruz.
Evet. Film film.
Fazla panik yapmamak lazım.
Evet. Evet. Cemil Bey, başka bir konumuz yok. Yani her şey korona üzerine. Bütün her şey korona üzerine. Yani mesela
O zaman
Suriye'de, Irak'ta operasyonlarımız sürüyor. Şeylere başladık, devriyelere başladık ama hiç ön plana çıkamıyor bir türlü. Her şey korona.
yok şu anda o devreye dünyada acayip bir korku var.
Evet.
Yani bakacak olursan bizim verdiğimiz şehit sayıları falan o bu koronadan öleceklerden misli misli fazladır. Ama tabii o konulara hiç gelemiyoruz.
Evet. Gelemedik.
Bugünlük burada bitirelim konuşmayı. Ben de geleceğim yere geldim zaten.
Evet. Tamam Cemil Bey. Yarın görüşelim diyelim. Umarım daha fazla sorun yaşamayız.
Yarın görüşürüz.
İnsanlar korkmasın, korkmayın. Korkmayın.
Evet, korkacak bir şey yok.
Güvenilir kaynaklardan haberleri alın diyelim. Devlet kaynaklarını takip edin muhakkak Twitter'dan.
Bir de insanlık yani bu bunca 100 milyon yıldır bu virüslerle yaşayarak gelmiş yani.
Çok atlattık, evet.
Bir şey olmaz yani sonuçta.
Evet.
Evet, herkese iyi akşamlar.
Sağlıcakla kalın.